Herkese merhaba arkadaşlar. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu perşembe günü gelecek Player of the Week'ler belli oldu. Bunları analiz edeceğiz. Hem kartlarına bakacağız hem de oyundaki en iyi kart mı değil mi bunları kontrol edeceğiz. Ama öncelikle bu tarz videoların devamı için süper bir beğeni patlaması yapmayı lütfen ihmal etmiyoruz. Peki gelelim Lewandowski'ye. Lewandowski zaten oyunun gerçekten pivot anlamında iyi forvetlerinden, kafa vuruşu bitiriciliği olsun, sıçrama özelliği olsun ve hızı birazcık sınıfta kalıyor. Aslında çok ağır bir oyuncu mu değil ama Mbappe'lere göre ya da Messi'lere göre kıyasladığımızda tabii ki de ağır kalıyor. Ama Harry Kane'den daha iyi. Harry Kane'den niye daha iyi? Bu hafta Harry Kane de geliyor. Onun da analizi yapılacak. Şimdi kart olarak baktığımızda ofansif farkındalığının 99 olması çok büyük bir artı. Çünkü çok mantıklı koşular yapabiliyor bu oyuncu Lewandowski. O yüzden de birçok kişinin tercih ettiği oyunculardan biri. Ama tabii ki de kontratak futboluna uygun değil. Oyunu sete çevirdiğinizde geriye doğru yaslanan rakiplere karşı oyunu açmakta çok büyük bir artı, bir anahtar gibi diyebiliriz Lewandowski. Sağ tarafta gördüğünüz bu hafta dahil olmak üzere bu haftaya kadar gelen Lewandowski'ler, en üstteki Lewandowski bu hafta gelecek olan 97 ile başlıyor ve 99 overall'la bitiyor. 100.000 DP'ye fulleniyor. Daha önce size şunu söylemiştim. Oyunun yarı dönemi geçti. Artık oyuncuların daha da hormonluları gelecek. Hatta pazartesi günü oyunun en iyi sağ beki olan Arnold'un inanılmaz bir kartı geliyor. Hakikaten dudak uçuklatacak kadar önemli bir kart. Onun da analizini yapacağız. Şimdi Lewandowski 100.000 DP'de fulleniyor ve oyuna gelecek en iyi Lewandowski, haberiniz olsun. Daha önce 98 ratingli çok fazla oyuncu vardı Lewandowski ama bu 99 olacak. Başlama seviyesi de çok iyi olarak görünüyor. Biraz önce bahsetmiştik. Gelelim Harry Kane'den. Aslında bakıldığında çok aşırı da bir fark yok aralarında. 4 kademelik bir hız farkı var. Ama hızlanması da biraz daha düşük. Harry Kane bu oyuncu da aslında Lewandowski gibi hem ofansif farkındalığı full olan hem de bitiriciliği iyi olan ve kafa vuruşlarında da etkili bir oyuncu Harry Kane. Şu anda oyuna gelen Harry Kane oyunun en iyi Harry Kane'i diyemeyiz. 6. sırada gördüğünüz gibi 91 ile başlayıp 97 olan bir Harry Kane var. Ve bu Harry Kane de 97 oluyor. İkisi arasındaki fark herhangi bir çok büyük bir fark yok. Belki 1-2 kademelik biri daha iyidir. Diğer güçte diğeri daha iyidir. Ama 103.000 DP'ye fulleniyor. Harry Kane'i mi tercih edersiniz, Lewandowski mi derseniz Lewandowski'nin sıçrama özelliğinin 93 olduğu görünüyor. Harry Kane'in ise 86, aradaki 7'lik fark bana göre sıçramada kafa hakimiyetinde biraz daha yükseğe sıçramasına sebep olacağı için ve biraz daha hızlı olduğu için ben Lewandowski'ciyim ama tercih sizindir tabii ki de. Harry Kane de ofansif farkındalığı çok iyi olduğu için iyi deplase olup iyi koşular yapabiliyor. Gelelim Insigne'ye, kendisi bir süper yedek. Baktığımızda kartına toplam 5 tane bu haftaki kartla birlikte kartı var.
Oyunun en iyi Insigne'si overall olarak diyemeyiz ama en iyilerinden bir tanesi. En üstte de gördüğünüz gibi 89'da başlayıp 94 olan var. 80.000 DP'de fulleniyor. Baktığımızda hızlı bir oyuncu, özellikle sonradan oyuna soktuğunuzda iş yapabilecek bir oyuncu ve ayaklarına da hakim görünüyor. Gelelim Mikel Merino'ya. Bu kart bu yıl ilk defa hormonlu bir şekilde geliyor Player of the Week'te. Real Sociedad'ın oyuncusu. Göbek orta sahada pasör yetenekleri olan bir oyuncu ve ofansif mi defansif mi derseniz ikisinden de orta karar olan, yani oyunu iki yönlü oynayabilen bir oyuncu. 131.000 DP'de fulleniyor. Nacizane benim fikrim, Go'da Dost'ta daha iş yapar ama OOS için bitiriciliği bana göre yetersiz diye düşünüyorum ve kanat içinde hızı yetersiz. O yüzden bu oyuncuyu DOS ya da Go'da değerlendirebilirsiniz. Onun dışındaki hiçbir mevkide sizin hoşunuza gitmeyecektir. Bunlara sağ bek ve sol bek de dahil. Baktığımızda oyunun ortalarına geldik. Hatta birazcık da geçiyoruz. Net bir şey söyleyeyim. Bana göre bu oyuncu herhangi bir light oyuncusunda bile şu anda bunu ilk 11'e almazlar. Çünkü iyi bir kadro kuruldu. Hediyeler vesaire. Sıradan bir oyuncu ama ilk defa geliyor diye bir analiz etme isteği geldi içime. Gelelim Gonzalo Guedes. Bu da ilk defa geliyor. Çok süratli bir oyuncu. Sol açık oyuncusu. Bakıldığında evet sıkı top tutması birazcık kötü olsa da top kontrolü ve top sürme konularında çok iyi olduğu görünüyor. Alçaktan ve yüksekten pası inanılmaz iyi değil ama yeşil olmuş 86-87 durumunda. Tamamıyla bir joker oyuncu. Sol açıkta 95, GF 93, SF 90, sağ açık 91, kanatlarda 92 ve 90 ve OOS'de de 90 oynayan bir oyuncu. Yani maksimum 5 overall düşürerek toplamda 7 tane bölgede oynayabiliyor. Tamamıyla bir joker oyuncu. Özellikle kadronuz kısıtlı değilse bana göre iş yapabilecek bir oyuncu. Aynı zamanda bitiriciliği de 88, yani bu oyuncuyu SF'ye bile alabilirsiniz. Özellikle sonradan oyuna falan soktuğunuzda bana göre iş yapacak bir oyuncudur. Gelelim Rabiot'a. Rabiot geçtiğimiz yıl bizim çok görkemli bir kadromuz olmasına rağmen Rabiot'u kesmemiştik uzun süre ve oynatmıştık. Çok iyi bir oyuncu ve oyunu iki yönlü oynayabiliyor ama defansif anlamda da top kazanmasının 90 olması büyük bir artı. Oyundaki en iyi Rabiot diyemeyiz. Daha önce gelen de bir 93'lük kart vardı. Dediğim gibi oyunu iki yönlü oynayabiliyor. Hız konusunda bir tık ya biraz daha olabilirdi diye düşünüyoruz ama alçaktan ve yüksekten pasının 90 olması, sıkı top tutma ve top kontrollerinin yeşil olması, aynı zamanda defansif farkındalığının yanında ofansif farkındalığının da 81 gibi çok da düşük bir seviye olmaması, bitiriciliğin de 79 olması idare edecek durumda. Bence başlı başına fiziksel temas ve dengesi de yüksek. Tamamıyla bir lokal oyuncu, her yerde oynayabilen, orta sahanın her mevkisinde. Benim nacizane fikrim DOS ve Go'da oynaması. Kanatta da 82 görünüyor. OOS 86. Bana göre kanat ve OOS'de iş yapmaz ama DOS'ta ve Go'da iş yapabilecek oyuncular arasında.
Şimdi gelelim Mancini. Mancini daha önce kartları gelmişti ama Romalı oyuncu, Romalı stoper en iyi kartı geliyor 94 ratingde. Tabii ki de 93'lük bir Mancini varsa elinizde 94'lüğü almanıza gerek yok diye düşünüyorum. Ama bu hafta Player of the Week'ten çıkardığınız kart tabii ki de 87 ile başlıyor. Bu bir avantaj eğer fulllemekte zorluk yaşıyorsanız. Baktığımızda fiziksel temas, sıçrama, kafa gibi özellikleri var. Bu oyuncu 1.90 civarı ve bu boydaki bir adamın 86'lık da hızı olması bana göre çok büyük bir artı. Benim açıkçası gözüme çarpan stoperlerden biri. Oyunda bir tane daha stoper var. O bana göre daha düşük kalıyor bundan. Mancini 120.000 DPA fiyat performansı olur mu? Ben olabilir diye düşünüyorum. Gerçekten iyi stoperlerden biri. Bir 3 kaleciyi almadım. Hiç kaleciyi artık almaya gerek yok. 3 tane oyuncu daha var. Bunları kısa bir şekilde değerlendirmek istedim. Sebebi bu oyuncular bana göre çok fazla bu hafta yani çürük elma diyebiliriz. Ya bunlar geldiğinde büyük ihtimal size keyif vermeyecek oyuncular arasındadır. Toornstra 85, 95 şut gücü var. Dayanıklılık 95, agresiflik 96 ama baktığımızda fiziksel temas, denge ikisi de 85'in altında. Evet, bitiricilik iş yapar ama hız konusunda sınıfta kalıyor. Sağ bek Amartey, evet hız, fiziksel temas çok iyi ama pasör ve top kontrolü yeteneklerinin hepsinin kahverengi olduğu görünüyor. Rasmussen'de baktığımızda stoper olarak bir önceki stoperin çok gerisinde kalıyor Mancini'nin, haberiniz olsun. Benim bu haftaki Player of the Week analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda analizi yaptığımız ama tabii ki de kağıt üzerinde yapıyoruz bazı oyuncuları. Oynatıp memnun kaldığınız oyuncular varsa da yoruma yazarsanız diğer kardeşlerimiz ona göre top açılımı yaparlar. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.